Balonun en güzel kadını olacaksınız.
Mihran'ın parçaları. Son. Bir daha böylesini bulamayız.
Akşam baloda olacak mı?
Mihran mı? Belki olur. Yeni patronuyla.
Siz yalnız mı gideceksiniz?
Yok, babamlarla gideceğim.
O zaman karşılaşacaksınız.
Tamam ya tamam.
Ne tamamı oğlum ha? Ne tamamı? Senin ne işin var kolyeyle?
Ya bana ne kolyeden ya?
E karışma o zaman. Bir de söyleyip ablanı zor durumda bırakıyorsun.
Ablam da kaybetmeseymiş o zaman kolyeyi.
Derin!
Ya kaç para bu kolye ha? Çıkarıp verelim.
Öyle değerli bir şey değil ya.
Ee?
Ya siz ne istiyorsunuz ya bu aileden ha?
Ne demek oğlum ne istiyorsunuz bu aileden? Kör müsün sen ha? Onların bize yaptıklarının farkında değil misin?
Ne yapmışlar bize, ne yapmışlar?
Lan delirtecek bu çocuk beni. Ne demek ne yapmışlar bize oğlum? Mihran ablanı ortada bıraktı. Yetmedi gibi başkasının yanında işe girdi. Üstüne üstlük koleksiyon hazırlıyor.
Ya sana ne baba, sana ne? Adamlara o kadar borç çıkarttın, tabii çalışacak.
Allah'ım ya Rabbim delireceğim. Oğlum sen kimin tarafındasın ha? Bizim mi onların mı?
Ya senin derdin Mihran'la mı Ayşim'le mi?
Görüşmeyeceksin o kızla.
Niyeymiş?
Görüşmeyeceksin dedim. O aileden kimseyle görüşmeyeceksin.
Tamam baba, sen de öyle söyleme.
Ya kızın ne suçu günahı var?
Bana cevap verme.
Veririm ben senin oyuncağın değilim, tamam mı?
Bana bak. Benim çatımın altında yaşadığım müddetçe görüşmeyeceksin.
Yaşamam ben de senin çatının altında o zaman.
Ya Derin.
Öyle mi? Tamam. Ver kartını.
Ya yine kart diyor ya. Al, al, al kartını.
Bundan sonra kendi imkanlarınla yaşarsın.
Al, bunu da al, tamam mı? Al kartlarını.
Tamam.
Yaşarım ben kendi imkanlarımla.
Bırak.
Derin.
Bırak nasıl yaşıyorsa yaşasın. Görelim bakalım Derin Efendi'yi.
Baba. Baba.
Karışma.
Ayşem,
Derin ne yapıyorsun ya?
sana tek bir soru soracağım. Bana tek kelimeyle cevap ver. Benimle gelir misin?
Nereye?
Soru değil cevap.
Derin ne diyorsun? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Gidelim buradan Ayşem. Ha, kimsenin bize karışamayacağı, neyin doğru neyin yanlış olduğunu söyleyemeyeceği bir yere gidelim. Var mısın?
Boş ver ya.
Ha Derin, dur bir dakika. Nereye gidiyorsun?
Markete su alacağım.
Gel şapşal. Gel gel ben veririm sana. Kimse yok evde. Gel. Gel. Gelsene. Gel. Gel. De, Derin gelir misin?
Kıymet Usta.
He, dönmeyeceğim.
Nereye gideyim Ayşem?
Ya, tamam da Derin o senin baban.
O zaman beni biraz anlamaya çalışsın. Ne yapsam beğenmiyor, laf ediyor. Ben bir şey söyleyince direkt kartını ver.
He, nereye gideceğim?
Bilmiyorum. Beraber gideriz diye düşünmüştüm ama.
Ya Derin benim okulum var. Annem var. Yani çıkıp nereye gidiyorum?
Ayşem.
Teyzem. De- geliyorum teyzem. Bir- Ne yapacağız?
Ben ne yapayım, bir yere söyle bir şey yapacağız.
Dur. Te teyzem.
Ya nereye gireceğim?
Ayşem.
Teyzem. Teyzem hoş geldin.
Hoş buldum kızım. İçim yandı. Bir yardım et de aşağı inek.
E, ne istersen söyle ben getireyim.
Çay koy.
E, tamam sen çık ben getiririm.
Ayşem, balam.
Ha teyzem.
İnelim kuzum. Yüreğim kabardı. İki laf ederik seninle ha? Tamam kızım. Sağ olasın.
Tamam.
Ay ah benim güzel kızım. Uslu kızım. Akıllı kızım, Ayşem'im.
Ha teyzem.
Ee, abinin başını bağladık çok şükür. Allah sizin de güzel günlerinizi göstere bize inşallah.
Ha teyzem.
Ha kızım.
E, çay?
Ha, çay. E, içine de biraz limon koy. Midem bir fena benim. Ah. Ay, bu kapı da hep açık hiç tutmuyor. Heh, tuttu.